Arkadaşlar çok önemli bir şey oldu. Şu Facebook var ya, bütün bilgilerimizi çalıyormuş. Evet, ilk önce Facebook'a tıklıyoruz. Ee, Facebook'a evet, Facebook'a tıkladık. Şurada üçlüye basıyoruz. Buradan ayarlar. O buradan bu Face aşağıya iniyoruz. Facebook dışı hareketleri basıyoruz. Basıyoruz işte. Sonra burada burada gördüğünüz gibi her şeyimizi çalıyor. Evet. Hmm. Şimdi geçmişi temizle diyoruz. Şimdi temizle, geçmişi temizle diyoruz. Sonra sonra ne diyormuşuz? Diğer seçenekler deyip hmm, ne diyoruz? Gelecekteki hareketleri yönet diyoruz. Gelecekteki hareketleri yönet diyoruz tekrar. Facebook dışındaki gelecekteki hareketleri kapatıyoruz. Kapat diyoruz. Ve bu kadardı. Arkadaşlar abone olup video like atmayı unutmayın. Ve paylaşınca paylaşın da bu kimsenin bilgisi çalınmasın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.